Merhaba Bağlamacı Adam takipçileri. Uzun süredir solfej videosu çekmiyorduk. Malum hastalıklardan dolayı fırsat bulamadık. Bugün sizinle Candan İleri isimdeki parçanın uzun sap bağlamalarımızla solfej videosunu çekeceğiz. Elimden geldiği kadar siz takipçilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim. Evet, başlayalım. Si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la. Tabi burada kullandığımız si, si bemol arkadaşlar. Şurası, şu göstereyim. Bazıları yavaş yap diye yorumlarda söylüyor. Bir yavaş halini bir daha alalım. Si, la, si, do, la, si, sol, la. Tabi burada solü isterseniz re orta telde de yapabilirsiniz. İster üst telimize vurup solü bu şekilde de alabilirsiniz. Bir daha yapalım. Si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 la. Tekrar si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 la. Tekrar mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 la. Burayı iki defa çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la. Sonra söz kısmına geçiyoruz. Burada bir geçiş kısmı var.
Yani mi, fa, sol, la. Parça çaldıktan sonra mi, fa, sol, la, es. La, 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 sol, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 re, mi, fa. Tekrar es. La, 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 sol, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 re, mi, fa. Do, re, mi, fa da bir geçiş. Üçüncü. Mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 si, re, si, si, do, do, re, si, la, si, la, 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 la. Tekrar alalım. Nereden alalım? Önceki sözden. Es. La, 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 sol, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, do. Es. Mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, do. Do, si, re, si, si, do, do, re, si, la, si, la, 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 la. Buraya biraz hızlı alabilirim. Bir daha alalım. Es. Mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 si, re, si, si, do, do, re, si, la, si, la, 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 la. Tekrar en başa döndük. Si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la. Ben baştan sona <clears throat> solfejli bir şekilde çalmaya çalışayım. Siz de en son toparlama esnasında çalabilirsiniz. Başlıyorum arkadaşlar. Si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, la, mi, fa, sol, la, sol, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 re, mi, fa, mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, mi, do, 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 Si, re, si, si, do, do, re, si, la, si, la, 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 si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la, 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 si, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, do, re, la, si, sol, la. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, çevrenize önermeyi yaparsanız teşekkür ederim. Görüşmek üzere.